Anlatsanıza nasıl evlendiniz? Bayılırım aşk hikayelerine.
Anlat. Biz nasıl evlendik Ezgi?
Basit. Aşkla. Ama sizin hikayeniz daha ilginç. Sen onca sene kim olduğunu bilmeden yaşa. Sonra biri gelsin, sen Nusret Deran'ın torunusun desin. Film gibi resmen.
Önce şu sizi bizi bırakalım olur mu? Hepimiz aynı yaşlardayız galiba.
Aynı yaşta olduğumuza bahse girerim.
Yok. Ben biraz küçük gösteriyorum. Senden büyüğümdür.
Her neyse. Nasıl oldu? Neler oldu geçmişinde?
Ama pek hatırlamıyorum. 3 yaşındaymışım kaza olduğunda.
Anneniz babanız o kazada ölmüştü değil mi?
Evet. Ölmüşler yani. Ben de tüm resimler silik biraz. Daha sonra öğrendim detaylarını. Ama anlattıklarına göre bir ata çarpmışız. Öyle olunca da babam direksiyon hakimiyetini kaybetmiş, uçurumdan düşmüşüz.
Siz nasıl kurtulmuşsunuz peki?
Vallahi orası meçhul. Beni yetiştirenler yol kenarında bir çalılığın içinde bulduklarını söylediler. Kaza falan da görmemişler. Yani uçurumdan biraz mesafe varmış herhalde aramızda. Herhalde arabadan kaza sırasında fırladım. En mantıklı açıklaması bu.
Kemer?
Hangi kemer?
Emniyet kemeri. Çocuk koltuğu var ya arabada. Nasıl fırlayacaksın arabadan?
Takmamışlar demek ki. Hadi siz de anlatın. Nasıl tanıştınız Emre'yle?
Daha sonra anlatırız. Hadi biz kalkalım. Benim bir randevum var, geç kalmayayım.
Benim bir acelem yok. İlk günüm sonuçta.
Benim de acelem yok. Biz biraz daha otururuz değil mi?
Olur.
E hadi sen gecikme o zaman Ezgi. Ben de bir saate kadar falan gelirim.
Birer çay içelim mi?
Olur. Bakar mısın?
Buyurun efendim.
İki çay alabilir miyiz?
Hemen.
Afiyet olsun.
Demek Perihan Hanım sizi tek başına büyüttü. Babanızı ne zaman kaybettiniz?
Ben babamı hiç görmemişim. Annem bana 4 aylık hamileyken babam ölmüş.
Aklınız başka bir yerde gibi. Eğer işiniz varsa kalkabiliriz.
Yok, hayır, bir işim yok. Sadece eskiden tanıdığım birine çok benziyorsunuz. Yani bu kadar yakın oturmasak sizi o zannederdim.
Uzaktan mı benziyoruz yani?
Görüntü olarak çok benzeseniz de aranızda çok fark var. Gözleriniz, ifadeniz ve gülüşünüzle ondan ayrılıyorsunuz.
Pardon. Alo? Aa, öyle mi? Tamam. Hemen geliyorum. Emre, benim kalkmam lazım.
Tamam, benim de kalkmam lazım zaten. Tekrar memnun oldum.
Ben de.
Ezgi ve Emre ile ilk karşılaşma zorluğunu atlattın.
5 yıllık bir hazırlıktan sonra sayende her duruma hazırım.
Ne kadar hazırlansan da düşmanını karşında görmek, onun yüzüne gülmek kolay değil.
Mezun olup işe girmek gibi. Her an bir hata yapacağım kaygısı olur ya. Ama artık o da geçti.
Peki ya duyguların? Özellikle Emre'yi karşında görmek. Nasıl hissettirdi?
Kızgınım Fırat. Eskisinden de kızgınım. Kendimi o kadar, o kadar aldatılmış, o kadar kandırılmış hissediyorum ki. Ezgi ile evlendiğini bilmek, duymak başka bir şey. Karşımda kocası olarak oturduğunu görmek başka bir şeymiş. <laughs> Bugün bana uzaktan bakınca tanıdığı birine benzediğimi söyledi, biliyor musun? Ama yakından benzemiyormuş. Yani gülüşüm, havam benzemiyormuş. Akıllı çocuk. Deniz o gün uçurumdan düştüğünde öldü zaten. Ben artık başka biriyim.
Hayır canım. Deniz onlar için öldü. Benim içinse her zamanki Deniz.